Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Bursa yerel basın olarak Nilüfer'de bulunan Özel Bursa Meltem Eğitim Kurumları Kurum Müdürü Ali Haydar Şahin'le birlikteyiz. Ali Haydar Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli Bursa halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Ali Haydar Şahin kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Evet. Şimdi Ali Haydar Şahin, ben Gazi Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
2006 yılında dershanecilikle işe başladım. 2011 yılına kadar dershanecilik devam etti. 2011 yılından sonra özel okulculukla devam etti.
Hı hı.
Burada öncelikle İstanbul'da bir kolejde çalıştım bir yıl. Ondan sonra 2012 yılı itibariyle burada başladım. Öncelikle bir 3 yıl matematik öğretmenliği olarak ve lise müdür yardımcısı olarak devam ettim.
Hı hı.
Ondan sonra 5 yıldır kurum müdürlüğü olarak devam etmekteyim. Ve çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor diyorum.
Süper. Hayatınıza eğitime adamışsınız anlaşılan. Tabii dışarıdan burayı bilmeyen Bursa halkı geldiğinde ne gibi hizmetler alabiliyor hocam buradan? Biraz daha bunları anlatalım.
Şimdi Meltem okullarında ana sınıfı, ilkokul, ortaokul, lise ve akşam lisemiz mevcuttur.
Hı hı.
Yani anaokulundan liseye kadar kim okumak istiyorsa onu bizden alıyor. Akşam lisemiz var ayrıca.
Hı hı.
Yani bunu açıklamak istiyorum özellikle.
Tabii ki, tabii ki.
Bunu çoğu insan bilmiyor.
Hı hı.
Eğitim öğretimden kopmuş, 2 yıl üst üste kalmış, 18 yaşından büyük ve lise diploması alamayan insanlar bizim burada 4 yıl okuyarak lise diplomalarını alıyorlar.
Hı hı.
Bu kadar.
Aslında eğitim hayatına biraz daha bu şekilde devam etmiş oluyorlar.
Evet, evet.
Yani bir umut olarak akşam lisesinde burada gelip burada derslerini görebiliyor, eğitim alabiliyorlar ve daha sonrasında güzel puanlarla üniversitelere yetişebiliyorlar.
Tabii ki. Evet, evet.
Süper. Tabii ki burada birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir?
Bizim Meltem Okulları olarak ben size burada misyonumuzu anlatmak istiyorum.
Tabii.
Biz milli ve manevi değerlere önem veren bir kurumuz.
Hı hı.
Ayrıca devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ilkeleri doğrultusunda gençlerimizi yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Ve vatanına, milletine, anasına, babasına faydalı bireyler bizim için yetiştirmek en önemli unsurumuz. Genelde bize gelen velilerimiz çocuklarını güvenli bir ortama emanet ettiği için her zaman mutlu ve memnun oluyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında bizim okul konseptimiz butik. Şimdi 1000 kişilik, 2000 kişilik özel okullar bulunmakta. Ama bizim okulumuz hem sınıf bazında hem okul bazında butiktir.
Hı hı.
Sınıflarımız 12-15 kişilik sınıflar ve okul genelinde mesela bir lisemizde bizim en fazla 100 tane öğrencimiz olabilir. Ve bu 100 öğrenciden bir kişidir. Bir öğrenci. Ve okulumuzda 5 öğrenciye bir öğretmen düşer. Bu Avrupa standartlarına bile çok üzerinde bir standarttır.
Neredeyse birebir olarak yani eğitim veriliyor sonra.
Evet, zaten bireysel eğitim modeli bizim için önemli.
Evet.
Şimdi her insanın algılama, eğitim, herkes de farklıdır. Siz matematiği farklı anlarsınız, başkası farklı anlar.
Tabii ki.
Öteki öğrenci farklı anlar. Sınıfın az olması, öğrenci sayısının az olması bizde bu bireysel eğitimi ortaya çıkarmamızdaki en büyük unsur oluyor. Ve böylelikle biz sürekli başarı sağlıyoruz. Ve velilerimiz de bundan çok memnun oluyorlar ve bizi tercih ediyorlar.
Zaten buraya sığmayan kupalarımız da var tabii birçoğu arkamızda.
Evet.
Başarınız zaten sadece Bursa'da değil tüm Türkiye'de duyuluyor. Bizler tabii başarı tek başına olmuyor. Bunu da çok iyi biliyoruz. Profesyonel bir ekibiniz, bir kadronuz da var.
Evet.
Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var öğretmenlerinizle birlikte hocam?
Bizim 50 civarında bir kadromuz var. 50 kişilik bir kadromuz var.
Hı hı.
Bunlar alanında uzman ve uzman eğitimci müdürlerimiz, idari kadromuz tarafından seçilen bir kadromuzla yola devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu nokta velilerimiz, öğrencilerimiz aldığı başarılarla bu kadronun ne kadar değerli olduğunu bize her gün gösteriyor.
Süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Sizler de yıllardır bu sektördesiniz. Bir de işin içine eğitim girince çok fazla ayrıntı oluyor aslında. Anaokulundan siz liseye kadar aslında burada bir çocuk büyütüyorsunuz.
Evet.
Bu işin incelikleri nelerdir hocam?
Bu işin bence en büyük inceliği şu. İnsanlar size canından daha önemli olan bir şeyi emanet ediyor, evladını emanet ediyor.
Doğru.
Eğer ki biz eğitimciler bu çocukları, bu evlatları kendi evladımız olarak görmezsek zaten başarı yakalayamayız. Bu işteki en önemli şey eğitimciler olarak bizlerin bu öğrencilerimize kendi evladımız gibi davranmamızdır.
Evet.
Bu şekilde de zaten sizler kadronuzda, kendi disiplininizle bu şekilde eğitim sektörüne devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir hocam?
Sabah saat 9, akşam 16-15 bizim çalışma saatlerimiz.
Hı hı. Çünkü kayıt aşaması ne zaman oluyor? Çünkü ana sınıfı ayrı, akşam lisesi ayrı.
Evet.
Sizler bu organizasyonu nasıl sağlıyorsunuz? Biraz da çünkü Bursa halkına bunları duymak istiyorum.
Ben anlatayım. Şimdi o zaman kurum kurum anlatırsak daha verimli olacak kanaatindeyim.
Kayıt aşaması çok önemli çünkü hocam, onlardan bahsedin.
Sabah saat 9, akşam 18 ana sınıfı öğrencilerimiz.
Hı hı. Evet.
16'da dersimiz biter ama 1-1,5 saat orada nöbetçi öğretmen gözetiminde öğrencilerimiz kalır.
Hı hı. Hı hı.
Haftanın 6 günü ana sınıfımız devam etmektedir.
Hı hı.
Bundaki de en temel esas biz çalışan aileleri düşünüyoruz.
Doğru.
Onların cumartesi günü bu konuda çocuklarımızı nereye bırakacağız, ne yapacağız telaşesine düşmemesi için biz 365 gün bu eğitimi onlara veriyoruz. İlkokul dersek onlar sabah saat 9, akşam 16-15, hafta içi günleri eğitimimiz devam etmektedir. Hafta sonları da yarım gün sosyal aktivite eğitimlerimiz bulunmaktadır. Resim, müzik, işte jimnastik bu tarz eğitimlerimiz devam ediyor. Ortaokul öğrencilerimiz de hakeza aynı şekilde ama onlar da ayrıca akademik derslerimiz de bulunmaktadır. Geçelim 9, 10, 11, 12. sınıf öğrencilerimiz.
Evet.
Biz 9-10'u daha çok çocukların kendini bulma yaşı olduğu için bir nevi sosyal faaliyetlere daha çok önem veriyoruz. 9-16 yine eğitimlerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Ayrıca hafta sonları yine sosyal faaliyetlerimiz ama 11-12'ye gelince artık biliyorsunuz bütün insanlar, bütün anneler, babaların bizden beklentisi benim evladımı tamam öncelikle güzel bir insan ama hayatında idame edeceği bir meslek sahibi yapın.
Üniversiteye hazırlık. Evet. Tabii.
Bir üniversiteye yerleştirin.
Evet.
İşte burada devreye giriyoruz. 11-12'lerde akşam 3 gün etütlerimiz devam ediyor. Ama 12'lerde 10.30'a kadar haftanın 4 günü derslerimiz var. Sadece Perşembe günü akşam 7, Cumartesi günü de aynı şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Süper. Sıkı bir çalışma performansı gösteriyorlar anlaşılan.
Evet.
Peki lokasyon olarak Bursa'nın tam olarak neresindesiniz hocam?
Biz Nilüfer'deyiz.
Hı hı.
Esentepe Mahallesi, Meltem Sokak, No 3'te bulunmaktayız. Aslında şehrin merkezinde ve güvenli bir ortamdadır kurumumuz.
Hı hı.
Bu da bizim diğer kurumlardan bence bizi ayıran en önemli unsurlardan tekidir.
Zaten metro istasyonuna da 5 dakikalık mesafedeyiz.
Hı hı. Yani röportaj öncesinde de ben gezme fırsatı buldum. Siz de zaten seyircilerimiz ekranlarda görüyorlar şu an.
Evet.
Arka tarafınızda da bayağı büyük bir bahçeniz var aslında.
Evet.
Orada spor faaliyetlerini, botanik bahçeniz var. Burada öğrencilerimiz çok şanslı aslında. Bursa lokasyondalar öğrencilerimiz. Tabii sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı da söyleyelim. Oradan da bilgi almak isteyenler olacaktır illaki.
Evet. Telefon numaramız 0224 245 45 45.
Hı hı. Hı hı.
Adresimiz www.bursameltemokulları.com'dır. Bu şekilde şey yaparız.
Buradan sizlere iletişime geçebilirler.
Evet.
Her detay orada var. Son olarak toparlayacak olursak buradan sizi tercih eden veya bu videoyu izledikten sonra sizleri tercih etmek isteyen Bursa halkına söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı hocam?
Bursa halkına söylemek istediğim şey şu. Biz eğitimciler olarak bizim için şey şudur. Bütün meslek sahipleri
Hı hı.
servet kazanır, para kazanır ama biz eğitimciler insan kazanırız. Biz onların evlatlarını da kendi nefislerine, kendilerine ve vatanına, milletine faydalı olmaları için, kazanmak için buradayız. Her kim olursa, gelirse bu konuda kendi evladımızdan onların evlatlarını ayırmayarak en güzel şekilde onları bir daha anne babasına tertemiz bir şekilde emanet etmek için burada bulunmaktayız.
Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Bursa halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.